Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisi psikonöroimmünolojinin tanımı olabilir? Modern tıp beden ile zihin arasındaki bağlantıyı reddeder ve bedeni zihinden ayırarak kavramaya çalışır. Sağlık ve hastalık hakkındaki tüm inançlara dualizm hakimdir. İnsanları büyüdükleri, yaşadıkları, çalıştıkları, oynadıkları, aşık oldukları ve öldükleri ortamdan soyutlanmış şekilde yaşıyormuş gibi tanımlamak ister. Bunlar klasik tıbbın içinde yerleşik, saklı bulunan ve hekimlerin çoğunun eğitimleri sırasında edindiği ve meslek yaşamlarını taşıdığı önyargılardır. Ancak klasik tıp çizgisinin dışında araştırma yapmayı göze almış bazı bilim insanları artık bunun aksi yönünde sonuçlar elde etmektedir. Yeni bir disiplin dalı olan psikonöroimmünoloji artık beyin ve bağışıklık sistemi arasında yakın bir ilişki bulunduğunu belirtir. Bireyin duygusal maskesi ve süregiden strese verdiği yanıt gerçekten de tıbbın tedavi ettiği fakat kökeninin henüz bilinmediği birçok hastalığın, romatizmal hastalıklar, diyabet, MS ve benzeri sebebi olabileceğini ifade eder. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Vücudun sinir sisteminin bedenin bağışıklık savunmaları için nasıl bir temel bağlantı oluşturduğunu inceleyen bilim dalıdır diyoruz. Artık beyin ile bağışıklık sistemi arasındaki yakın ilişki bulunduğunu belirtir noktasından beyin ile bağışıklık sistemi arasındaki ilişkinin, bağlantının incelenmiş olduğunu çıkartıyoruz. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır diyoruz. İnsanların biyolojik stresini ve savunma sistemini dengede tutmaya yönelik çalışmalar yapan bir bilim dalı olmasını paragrafımızda bahsi geçen yerlerden anlamak çok mümkün olmuyor. C şıkkında yer alan beyin yapılarını araştıran ve inceleyen diyor. Burada sadece beyin yapıları incelenmiyor psikonöroimmünolojide. D şıkkına baktığımızda genetik mirasın etkisinden söz ediliyor. Paragrafta bahsi geçen psikonöroimmünolojinin herhangi bir yerinde genetik mirastan söz edilmemektedir. E şıkkına baktığımızda ise belirli bir seviye, stresi belirli bir seviyede tutmaya yönelik kaynakların belirlenmesiyle hiçbir alakası olmadığını görüyoruz. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır.